اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Sizin en hayırlınız, Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Hadis-i Şerif. Kur'an-ı Hakim, kainatın en âli bir müfessiri ve en veli bir tercümanıdır. Kainatı Kur'an diliyle okumak isteyen herkes için Hizmet Vakfı'ndan nadide bir eser. Komple orijinal lüks deri, kabartma soğuk baskılı tezhip. Dünyada ilk defa uygulanan mıknatıslı gömme miklepli birinci kalite Avrupa kuşe kağıda hassas ve titiz baskı. Hattıyla, cildiyle, tezhibiyle, kağıdıyla, baskısıyla şaheser Kur'an. Kur'an-ı Kerim'in kelimelerinin mucizane intizamını gözlere gösteren mushaflarımız, hat sanatının ve kültür mirasımızın en güçlü şahsiyetlerinden merhum Hattat Hamit Aytaç'ın müstesna hattı destiyle yazılmış altı farklı boy, altı farklı desen ve sekiz çeşit seçeneğiyle halkımızın istifadesine sunulmuştur.